Hazreti İsa aleyhisselam, bir gün yolda yürürken bir gencin, aksakallı, ihtiyar bir adamı tekmeleyerek sürüklediğini gördü. Hazreti İsa aleyhisselam, ihtiyar adamın bu durumuna çok acır. Hemen koşarak onu kurtarmak ister. Fakat ihtiyar kendisine engel olur ve şöyle der: "Lütfen dokunmayın. Ne olur dokunmayın, beni tekmelesin." Bu durum karşısında Hazreti İsa aleyhisselam daha fazla merak ederek sebebini sorar. "Ben de zamanında babamı burada aynı şekilde tekmelemiştim. Bu genç benim oğlumdur. Benim babama yaptığımın aynısını şimdi öz oğlum bana yapıyor. Babama yaptıklarımın intikamını alıyor."